Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu pareonun nasıl örüldüğünü tüm detayları ile paylaşmak istiyorum. Yapımı çok kolay, kullanışlı, pamuklu iplerle ördüğüm için yazın çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bir model. İp tercihiniz muhakkak pamuklu ipler olsun ki rahatlıkla kullanabilelim. Örülmesi de çok kolay. İki uzun dikdörtgen parçadan oluşuyor. Sonrasında şu kısımdan eklemesini yapıyoruz ve kenar biyelerini dönüyoruz. Kenar biyesi de çok yakıştı. Bakın şöyle. Yakasında da kullandım. Tüm detayları size aktaracağım. Kenarlarında yine yırtmaçlı çalıştım. Yırtmaç kullanmaya da bilirsiniz. Böyle bir detay vermek istedim. Bu pareo modeli 44 bedene kadar rahatlıkla olan bir model. Dökümlü salaş bir model. Ördüğüm ölçüleri de size yazarım. İki uzun parçanın da ölçüsünü yazarım. Ona göre örebilirsiniz. İnce pamuklu ipleri tercih edin. Hadi gelin başlayalım örmeye. Pareo için pamuklu ipler tercih ettim. Renk renk kullanmak istiyorum. Siz istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Ebruli iplerle de örebilirsiniz. Düz renklerle de örebilirsiniz. Tığımı biraz büyük tutmak istiyorum. Gevşekçe örmek istiyorum ki böyle dökümlü, salaş bir pareo elde edeyim. Kalıp gibi durmasın örgünüz. Biraz gevşekçe örün. Zincir çekerek başlıyoruz. Zincirimizi biraz uzunca çekmek istiyorum. Kısa bir pareo örüyorum. Diz üstünde bir pareo. Daha uzun örmek isterseniz ölçüsünü alın. Ona göre zincirinizi çekin. Zincirinizi ölçünüzden biraz uzunca çekin. Sonrasında zincirimizi sökebiliriz. Ben şu anda 180 santim 180 santim uzunluğunda zincirimi çekiyorum. 180 santim zincirimizi çekelim. Zincir çekerek başlıyoruz. Çok kolay bir model, çok şık da duran bir model.
Bu şekilde zincir çekelim. 180 santim uzunluğunda olsun. Zincirimi 180 santim uzunluğunda çektim. Şimdi ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincirimizin şöyle ortasına batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Arada 2 zincir çekiyorum. Battığım yerden sonra yine zincirimi sayıyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. İkili trabzan örüyoruz. Aralarda 2 zincir. Bu şekilde kutu kutu kafesler örerek devam ediyoruz örgümüze. Böyle. Bakın. Aynı şekilde devam edelim. Sıramızın sonuna gelelim. Zincirimizi 180 santim uzunluğunda çekmiştik. Şimdi şu ölçümüz 160 santim uzunluğunda olsun istiyorum. Ne olur ne olmaz diye baştaki zincirimizin uzunluğunu daha fazla çektim. Buraya kadar yeterli geldi bana. Şimdi şu kısmı bakın şöyle sökebiliyoruz çok rahatlıkla. Şu geriden tığımı geçirdim. Şöyle ilmeğin içinden şu başlangıç ipimi çıkartıyorum. Sonrasında çok rahatlıkla sökülüyor. Bu kadar kolay. Şimdi son ipimi şöyle içinden çıkartıp burada sabitliyorum. Şimdi örmeye devam edelim. Aynı şekilde gidiyoruz. Renk renk de örebiliriz. Birkaç sıra örüp sonrasında farklı renge geçmek istiyorum ben. Her sırada farklı renk değil, 4-5 sıra örüp sonrasında ipimin rengini değiştirmek istiyorum. Bu tercih tamamen size kalmış. Şimdi 5 zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyorum. 3, 4 ve 5. Tığımın üzerine aldım, örgümü döndürdüm. Trabzanımın tepesine batıyorum, ikili trabzan örüyorum. Arada yine 2 zincir, devam eden trabzanın tepesine batıyorum, ikili trabzanımı örüyorum. Bu kadar kolay örülüyor. File şeklinde örüyoruz pareomuzu. Çok şık, çok kullanışlı bir model haline geliyor. Aynı şekilde devam edeceği için devamını size göstermeyeceğim. Pareomuzu böyle uzun şerit halinde örüyoruz. Sonrasında böyle ikiye katlıyoruz.
Bir tarafı etek ucumuz olacak, bir tarafı şöyle omzumuza denk gelecek. İki eşit parça halinde öreceğiz. Şimdi birinci parçadayız. Diğerinde aynı şekilde devam edeceğiz. Renk geçişlerini bakın daha geniş, daha dar, tek sıra istediğiniz gibi elinizdeki ipe göre devam edebilirsiniz. Şimdi böyle örmeye devam edeyim. Renk geçişinde yine şuradan yeni ipimizi takarak başlıyoruz. Genişliğini ne kadar örmeliyiz? Bu her bedene oluyor. Bakın genişliğini de size göstereyim hemen. Bakın şurası şuradan şuraya kadar benim genişliğim. Hemen mezurayı elime aldım. 30 santim olacak genişliği. 30 santim genişliğinde örelim. İki parça öreceğiz. Ben ara ara yine size gösteririm. 30 santim genişliğinde renk renk örelim. Sonrasında ekleme kısmına geçelim. Pareomuz iki uzun dikdörtgen parçadan oluşuyor. İkisi de aynı ölçülere sahip. Bakın şuradan başlamıştık örmeye. Sıra sıra gidip gelip ördük. Ben renk geçişleri yaptım. Siz istediğiniz gibi renk geçişlerini yapabilirsiniz. Tek renk de örebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Şimdi iki parçayı da ikiye katlıyoruz. Eklemeden önce nasıl ekleyeceğimizi de size göstermek istiyorum. Kafamızda şekillenmesi için. İki uzun parçayı ikiye katladım. Bu kısım omuzlara gelecek. Şu kısım yaka oyuntusu olacak. Şuradan aşağısını ekleme yapacağız. Yine kenarların bakın şurada bir kol payı bırakacağız. Sonrasında yine şu kenarın ikisini birbirine ekleyeceğiz. Diğer kenarda aynı şekilde. Eklemeden önce göstermek istiyorum ki eklerken kafamız karışmasın. Kafamızda bir şekillenme olsun. Şimdi başlayalım eklemeye. Eklemeye öncelikle şu ön kısımdan başlayalım. Eklemeye şu etek ucundan başlıyoruz. Bakın burası bir parçaydı. İkiye katlamıştık. Diğer tarafta yine bir parça. Alt katını değil önce üst katını ekleyelim. Şuradan İpimi elime aldım. Tam şu başlangıç yerinden zincir çekerek başlıyoruz. 1 2 3 ve 4. Diğer parçanın yine aynı yerinden tığımı geçirdim. 4 zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Sık iğne ile bağlıyoruz. Yine 4 zincir. Karşıdaki boşluğa. Aralarda 4 zincir çekerek karşılıklı ekliyoruz. Sadece yaka için bir oyuntu bırakacağız ve yine sırt kısmında eşit ölçülerde oyuntu bırakmak istiyorum. Eklememiz böyle. Devam edelim aynı şekilde eklemeye. Yaka kısmında 23-24 santimlik şuradan bir pay vereceğim. Buraya kadar ekleyelim. Bu kısımda görüşelim. Eklemeyi yaka oyuntusuna kadar yaptım. Bu arada işimi kolaylaştırmak için ördüğüm parçayı şöyle ikiye katladım. Eşit uzunlukta kutucukları saydım. Şunları. 71. kutucukta benim tam orta noktam. Buraya ilmek belirleyicimi taktım. Buraya herhangi bir ip de bağlayabilirsiniz. Burası tam omza gelecek kısım. Buradan aşağıya da 21. kutucuğa yine ilmek belirleyicimi taktım. Yaka içinde yine aynı şekilde. Burada da yine 21 adet kutucuk saydım. Ölçü de vereyim size bir saniye. Bakın. Tam buradan yaka kol için bakın 22 santim burada oyuntu olacak. Kol içinde aynı oyuntu olacak. Yaka içinde aynı mesafede olacak. Aynı uzunlukları 22 santim. Siz istediğiniz kadar derinlik verebilirsiniz. Tabii ki tercih size kalmış. Şimdi buraya kadar eklemeyi yaptım. Bu noktada ipimi kesiyorum.
Evet, sonuncuyu ekledim. Bir zincirimi çektim. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi arkasını çeviriyorum. Yine aynı şekilde etek ucundan buradan başlıyoruz eklemeye. Sırt oyuntusuna kadar ekliyoruz. Buralara ben ilmek belirleyiciler taktım, karıştırmamak için. Şimdi burayı da ekleyelim. Sonraki kısımlarda görüşelim. Orta kısmın eklemesini bitirdim. Bakın önünü arkasını ekledim. Şimdi kollarını altını eklemeye geçiyoruz. Kolunun altını eklerken şu etek ucunda bir yırtmaç payı vermek istiyorum şöyle. Buradan eklemeye başlamayacağım. Tam şuradan eklemeye başlayacağım. Buradaki mesafeyi size ölçeyim. Bir saniye. 13-14 santim. Kutularını da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kutu boş bıraktım. Sonrasından eklemeye başlıyoruz. Buradan yine kol altına kadar buralara ilmek belirleyiciler taktım, İşimi kolay yapmak için. Şimdi burayı eklediğim renkle eklemeyeceğim. Kol altını farklı bir renkle eklemek istiyorum. Evet, ilmek belirleyicimi çıkarttım. Şuradan hemen başlıyoruz. İlmeğimi çıkarttım. Etrafında döndürüyorum. İpimi sabitlemek için bu işlemi yapıyorum. Tekrar 2, 3 ve 4. Hemen karşısına ilmek belirleyicimi çıkartmadım. Tam şuraya batıyorum. Tekrar ipimi çeviriyorum. 1, 2, 3 ve 4. Buraya. Karşılıklı aynı şekilde ekliyoruz.
Aynı şekilde devam edelim. Kol altına kadar ekleyelim. Sonraki kısımda görüşelim. Kol altı eklemesini bitirdim. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Bir zincirimi çektim. Şu boşluğa 3 adet sık iğne örüyoruz. 2 ve 3. Sonrasında şuraya bir adet, şu boşluklara 3 adet, 2, 3. Devam eden boşluğa yine 3 adet. Bu şekilde devam edelim. Başlangıç yerine şuraya gelelim. Evet, şu boşluğa da bir adet batıyorum ve başlangıç yerine geldim. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Tek seferde çıkıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. 2, 3 adet sık iğne örüyoruz. Sonrasında 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tığımın üzerini doluyorum. 3. zincirimin ortasına batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Tekrar 2 adet aynı yere ikili trabzan ördüm. Sonrasında 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 2 zincir, aynı işlemi bir daha yapıyoruz. 2 adet aynı yere ikili trabzan. 2 zincir, aynı yere batıp sık iğne. 4 zincir çekiyorum ve alt sırada sık iğneleri sayıyorum. Devam eden 5. sık iğneme batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğne ile bağlıyorum. 3 adet sık iğne örüyoruz. Devam eden sık iğnelere. Sonrasında bu çiçeğimizi tekrar yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncüye 2 adet sık iğne örüyorum. Pardon, ikili trabzan örüyorum. 2 zinciri sık iğne ile bağlıyorum. Sonrasında tekrar 2 zincir ve 2 adet ikili trabzan.
1 2 3 4 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Toplam 3 adet sık iğne örüyoruz. Böyle sallanan çiçekler kollarda olsun istedim. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Tamamen sık iğne de bırakabilirsiniz. Bu şekilde daha çok yakıştığını düşündüğüm için böyle devam edeceğim. Tam tur dönelim. İlk sık iğneye batıp ipimizi keselim. Diğer kolda da aynı işlemi yapalım. Bakın diğer kolu ördüm. Bu şekilde duruyor. Sonrasında ütüleme yapacağız. Daha da düzgün duracaktır. İki kolu yapalım. Sonrasında etek ucunda ve yakada da yine aynı işlemi yapacağız. Sonraki aşamalarda görüşelim. İki kolun da kenar çiçeklerini bitirdim. Bu şekilde durdu. Şimdi yaka kısmının çiçeklerini yapalım. Son ipimi ben kesmemiştim. Bununla devam etmek istiyorum. Yine aynı şekilde bir zincir çekiyorum. Bu boşluğa 1, 2, 3 sık iğne, şuraya bir adet. Devam eden kutulara yine 3 adet sık iğne örüyoruz. Her kutucuğa 3 adet. Aynı kolları yaptığımız gibi devam edeceğiz. Yakayı bir bütün halinde devam edeceğiz. Bakın arkadan ipimizi kesmeden tekrar başlangıca geleceğiz. Arkada da yine buraya 3 adet sık iğne örelim. Çiçeklerimizi aynı şekilde yapalım. Sonrasında şu etek ucunda görüşelim. Yaka için olan kısmı da bitirdim. Çiçeklerimiz böyle. Çiçeklerimizi ütüleyince düzgün duracaktır. Endişeniz olmasın. Şimdi etek ucuna geçiyoruz. Etek ucunu da yine aynı şekilde yapacağımız için göstermeyeceğim size. Aynı kollarda ve yakada uyguladığımız işlemi etek ucunda ve şuradaki yırtmaçta da uyguluyoruz. Önce bir sıra sık iğne geçeceğim. Sonrasında çiçeklerimi yapmaya başlayacağım. Etek ucunu da örelim. Bitiş kısmında görüşelim. Etek ucunun da kenar biyesini döndüm. Böyle kırış kırış duruyor. Şimdi ütüleme kısmına geçelim. Pareomuzu ütüleyelim.
Ütümü prize taktım. Koton ip olduğu için rahatlıkla ütülemeyi yapabiliyorum. Orta ısıda ütü ayarım. Böyle düzeltiyoruz. İyice ütüleyelim böyle. Böyle tek tek kenar biyelerini düzeltelim. Kollarında, yakasındakileri de ütüleyelim. Sonraki kısımda görüşelim.
Ütülemeden sonra pareom formunu buldu. Etek ucu, kol ve yaka kısmı daha düzgün duruyor.
Pareomuz bu şekilde oldu. Takıldığınız yer olursa muhakkak yorumlarda belirtin. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.